Türkiye'nin en doğal soru cevap programı olan Merhaba diyerek bile güldüren, cevap alamasa da sorusunu ısrarla soran, zorla konuşturan ya da konuşmaya mecbur bırakan, balayına değil de alayına giden program Günün Sorusu başladı. Efendim bugün yine Mecidiyeköy'deyiz. Yine Mecidiyeköy'deyiz. Yapacak bir şey yok. Mecidiyeköy'deyiz yani. Bugünkü sorumuz ittifak nedir?
Say my name.
İttifak nedir?
İttifak seçimde beraber yapılan bir şeydir. Birleşim. İttifak yapıyorlar ya partiler.
He, odur diyorsun.
Evet.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
İttifak birleşmek, birlik sağlamak anlamında mı gelir?
Evet. Yaklaştın. Aferin, yaklaştın. Dinliyor bak bu çocuk dersi. Merhaba.
Merhaba.
Ay ne kadar değişik makyaj yapmışsın öyle.
Niye?
Değişik geldi. Dur bir soru soracağım. İsminiz ne?
Buyurun sen Özlem.
Özlem, ne iş yapıyorsun?
Hemşireyim ben.
Hemşire.
Evet.
Aa, şöyle yapsa tam şey, katalog hemşiresi yani.
<laughs> Yapamam.
Bir yapsana. Niye?
<laughs> İsterseniz çabuk sorun.
Anladım.
Çünkü işim var.
İttifak nedir?
İttifak, anlaşma.
Nasıl anlaşma?
İttifak. Tabii ittifak var.
Bir de öyle bir dedin ki yani anlaşma değil, anlaşma dedin.
Anlaşma değil mi? Anlaşma değil mi ittifak?
Tamam, sağ ol, görüşürüz, teşekkür ederim.
Eve gidiyoruz.
Nereden geliyorsunuz?
Okuldan.
Okuldan.
Kaçtınız mı okuldan?
Hayır.
Yok, çıkış saatimiz.
İlk günden başlamayın kaçmaya yani.
Yok, kaçmadık ki.
Yok canım.
Devamsızlıkları şimdi harcamayın. Biraz ileride yaz gelsin.
Evet.
Ondan sonra kaçarsınız. Tamam. Nasıldı bugün ilk gün?
İyiydi.
Ne yaptınız?
Ders işledik.
Niye karamsarsın sen böyle üzgün üzgün bakıyorsun ya?
Maalesef.
Ya bir şey yok.
Sen hiç sevinmedin okulun açıldığını herhalde.
Yo, sevinmedim.
Neydi bugün ilk ders?
İlk ders neydi?
Sen?
Tarih.
Tarih.
Bak biliyor.
Tarih.
Hiç ilgilenmedin. Allah bilir ne yapıyordun derste.
Ama ders programı değişmiş ya, aklımda tutamadım.
Anladım. Peki ittifak nedir?
Nedir?
Ne?
İttifak.
İttifak. Hiçbir fikrim yok.
Bir de ilk ders tarihti ha?
Evet. <laughs> Ama benim tarihim düşük.
Kaç?
İkiydi galiba. İki gelmişti, evet.
Çabuk eve tarih çalışın. Çabuk. Çabuk yutacaksınız o kitabı. Bir daha soracağım sizi burada görünce bak. Hadi. Merhaba. Bir soru sorabilir miyiz?
Ne soru?
İttifak nedir?
Ben Türk değilim.
Ne işle meşgulsün? Nerelisin?
Moskova.
Ha, Moskova. Moskova'nın neresinden kız? Bir soru soracağım.
Sor bakalım.
Ha, cevap gelmeyince dedim herhalde sorma diyeceksiniz. İsminiz ne?
Yakup Çay.
Yakup Bey, ittifak nedir? İttifak nedir?
İttifak.
Nedir?
Valla unuttum ya, kafa çalışmıyor ya.
Anladım, peki.
Konya'dayım ben. Konya'da çalışıyorum da Beyşehirliyim ben. Beyşehirliyim.
Yemin et.
Evet.
Ben de Konyalıyım.
Dalga geçme <laughs> Ben de Beyşehirliyim.
Yemin ederim Ereğli, Konya Ereğli. Vay be, vallahi duygulandım şimdi bak, toprağımı gördüm ya.
Gezmeye geldim böyle. Geziyorum.
Buraya gezmeye geldin. Hem meşhur olacaksın hem hemşerini tanıdım bak.
Evet, güzel.
Orada ne iş yapıyorsun?
Çalışıyorum.
He, anladım. Peki. İttifak nedir?
Ya işim var acele.
Toprağım sen yapma bak.
Harbi işim var yani. Birader bekliyor, harbi işim var.
Tam Konyalı ayağı yaptın gidiyorsun bir de.
<laughs> Yok vallahi işim var.
Hadi tamam hadi. Merhaba. Bir soru sor.
Yok.
Çok kısa.
Zaten Karadenizliyim, ne olur çekmeyin.
Ben de Karadeniz'in neresinde?
Rize.
Kız ben de Rizeliyim.
Ya tamam da ne?
2 sene. Dur bir soru çok kısa.
Tamam çekmeyin. Ne soracaksınız?
Ne iş yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Beni burada çekmeyin bak şu an ben.
Nerede çekelim? Ortaköy'e gidelim mi? Orada çekelim.
Hayır hayır. Teşekkür ederim.
Bir soru soralım kızlar, çok kolay. İsmin ne?
Filiz.
Filiz, ne iş yapıyorsun?
Hemşireyim.
Ne hemşiresi?
Acil.
Acil.
Evet.
Anladım. İttifak nedir?
Ya hayır.
Gel gel bir dakika gel.
Ya hayır lütfen.
Yardımcı olacağım ben sana.
Vaktim yok. Teşekkür ederim lütfen.
Hemşirelerin çıkış saati herhalde. Sen 150.
Hayır, giriş tam tersi.
İşe mi gidiyorsun? Merhaba.
Evet.
Bir soru sorayım ben.
Tabii.
İsim?
Rıdvan.
Rıdvan, ne iş yapıyorsun?
Ben motorcuyum. Paket servis kurye.
Ha, motorcu deyince ben de dedim motor musun? Alım satım işi mi?
Tam motor sürüyorum. Paket servis kuryecilik yapıyorum.
Niye bu işi yapıyorsun? Motoru sevdiğin için mi?
Motoru sevdiğim için motordan anlıyorum evet.
Motordan anlıyor musun? Ya motor geçiyor karşından. Gördüğün zaman bu motor ya der misin yani?
Vallahi <laughs>
Hani <laughs> bu motor iyi motor der misin yani? Ne oldu?
abi derim abi.
Niye kızardın güldün ya? Ben...
Abi motor deyince şimdi motor buradan geçer mi?
Abi motordan motora fark eder. Seninki mesela scooter motordur. Bunun daha kapsamlı motoru var.
Evet ama motor buradan geçmez, o garanti yani. Değil mi?
Buradan motor geçmez diyorsun.
Yani geçer mi ki? <laughs>
Bazen geçiyor, biz denk geliyoruz Enes'e.
Abi yoldan geçer de buradan geç.
Tamam, ittifak nedir?
<laughs> Bilmiyorum.
Vallahi hiç gülme. Senin mesleğin motorcu yani, benim değil.
Ne?
Tamam hadi sağ ol, görüşürüz.
Neyse eyvallah, kolay.
Merhaba. Bir soru sorabilir miyiz?
Buyur.
İsminiz?
Efrahim buyurun.
Ha, isim söylemiyoruz.
Efrahim dedim.
Efrahim.
Evet.
Ha, ben de efendim diyorsunuz anladım. Kusura bakmayın.
Yok canım, estağfurullah.
Çok enteresan bir isim.
Doğru.
Ne anlama geliyor acaba?
Yusuf Peygamber'in oğlunun ismi.
He, anladım. İttifak nedir?
İttifak. Birleşme, anlaşma.
Merhaba.
Merhaba.
Bir soru sorabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Vaktim yok şu anda.
Niye bir soru sorsak ne olur yani?
Tamam, sorun.
İsminiz?
Selin.
Ne iş yapıyorsunuz?
Üniversitede çalışıyorum.
Eğitim görevlisi falan mısınız?
İdari görevdeyim.
Anladım. Soru niye sormayın dediniz başta?
Çünkü vaktim yoktu.
Sonra üzüldünüz bana.
Uğraşmak. Evet.
Küçük Emrah.
İttifak nedir?
İttifak.
İttifak.
Anlaşma.
Hayırdır abi, bezmişsin böyle, yoruldun gidiyorsun valla.
Yorgunuz eyvallah.
İşten mi çıktın?
Yo, işim vardı.
Anladım. İsim neydi?
Karadeniz'de. Serdar.
Ne iş yapıyorsun Serdar Bey?
İnşaat sektörü.
Anladım. Peki ittifak nedir?
Amacımız nedir?
Kelimenin anlamını öğrenmek.
He?
<laughs> İttifak ne demek? Ne kelime yani, anlamı nedir?
İttifak birleşmektir.
Bravo, doğru cevap. Siyasi bir şeyimiz yok, merak etmeyin, rahat olun.
Tamam.
Bizim programda öyle şeyler olmaz. <laughs> Neresinden Karadeniz?
Rize.
Yemin et.
Evet.
Neresinden?
İkizlere.
Aa, ben de Ardeşen. Bak nasıl tanıdım hemşerilerimi. Siz de kaçın gidin.
Buyurun.
Ne iş?
Kaçan kızım ben değilim.
İsim ne?
İlknur.
Sizin?
Göksu.
Ne iş yapıyorsun Göksu?
Okuyorum.
Niye öyle ismini yazdırdın? Bak görüyor musun? İsmini yazdırmış.
Hediye.
Herkese ismini gösteriyor. İttifak nedir?
Efendim?
İttifak.
Çok zor yerden geldi. Tarihim iyi değildir.
Ne okuyorsun sen?
Antrenörlük okuyorum.
Ne antrenörlüğü?
Yüzme.
Kaçıncı sınıf?
2.
Ya gördün mü bak, antrenörlük oku sen ittifakı bileme.
Bilmiyorum, tarihim kötü çünkü.
Annene de hava at akşam evde üniversite okuyorum diye. Merhaba. Kızlar. Kızlar bir soru sorayım, gelin. Korkma.
Yok ya, yok.
Korkma, bir şey yapmayacağız, gel gel.
Yok hayır ya, ben utanırım.
Utanma kız, ne yapacağız da utanacaksın?
Yok olsun, ben utanırım.
Gel bir gel, tamam ben heyecanla alırım, gel. Ne iş yapıyorsun?
Yok ben cidden istemem.
İsmin ne?
Öğrenciyim, Aylin.
Nerede?
Burada Şişli Endüstri'de okuyorum.
Sen.
Evet.
Kız liseyi bitir artık, kocaman kızı.
Lisedeyim. Yok daha 10. sınıfım bir de.
Kaç yani?
Yani 17 yaşındayım.
Sen.
Evet.
Ay Allah'ım ya. Baksan üniversiteyi bitirmiş dersin. Peki gel. Gel bir sor.
Yok cidden istemem, ben utanırım.
Bizim orada sulak yerde yetişmişsin derler böyle olgun insan.
Aynen öyle. Ama yani biz gitsek olmaz.
Peki. İyi hadi tamam git hadi.
Teşekkürler.
Ama ezdin. Geçti özür dileyince değil mi ayağımın ağrısı? İttifak nedir?
İttifak, barış, anlaşma.
Anlaşma. Siz ne iş yapıyorsunuz?
Bu
Yo, ben Suriye.
Arap. Arap.
Suriye. Anladım. Peki Mardin'in neresinden?
Mardin Kumlu Köyü.
Merhaba. Bir soru sorabilir miyiz?
Tabii.
İsminiz?
Yasemin.
Yasemin. Ne iş yapıyorsun Yasemin?
Evet. Öğrenciyim.
Nerede?
Aydın'da.
Ne? Ne okuyorsun?
Çocuk gelişimi okuyorum. Okul öncesi öğretmenlik.
He, anaokulu öğretmeni olamıyor musun yani?
Olabiliyorum. Anaokulu öğretmenliği zaten.
İstediğini. Çok çalışırsan onu oluyorsun ama.
Yani. <laughs>
O zaman çok çalış. Çocukları seviyor musun?
Tabii ki de seviyorum yani. Sevmesen zaten yapılmaz bu meslek.
Anladım. Sınıf kaç?
Birinci sınıfım daha.
Daha çömez. Daha yeni. Daha 4 yılı var değil mi?
Evet.
Yapıyorlar mı sana çömez muamelesi?
Yok hayır yapmıyorlar.
İlk sınıfta yaparlar.
Vallahi biz şimdilik göremedik. <laughs> Görmedik öyle bir şey.
Sen büyük gösteriyorsun ondandır.
Ha, <laughs> olabilir.
İttifak nedir?
İttifak bilmiyorum, bir fikrim yok. <laughs>
Aa.
Düşün çabuk.
Biraz kopya verin.
Lisede kaçtın tabii bu konu işlenirken, değil mi?
Evet, evet. <laughs>
Merhaba. Kızlar. Kız o kadar güldün güldün bir durmadın ha.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ya söyleyin neyle ilgili?
İsim ne?
Gizem.
Ne iş yapıyorsun?
Öğrenciyiz gördüğünüz gibi.
Hani nerede? Öğrenci yazmıyor.
Gömlek, pantolon ne olsun?
Lisede bir de bana.
<laughs> Evet, evet.
Sen koca kız.
Evet benim.
Lise kaç?
Ya utanıyorum, bir sene sınıfta kaldım zaten.
Tüh, lise kaçtasın sen?
Geçti öyle. 3.
Niye bitiremiyorsunuz ya? Bir otur dersine çalışsana.
Şimdi sonda olmam lazımdı. Ya çalışıyorum da işte ne yapayım.
Çalışıyor gibi durmuyorsun yani. Hiç öyle yüzünden öyle bir şey almıyor.
Aman hayatı yaşayacağım, boş ver ya.
Gel gel. Tamam gel. Hayatı yaşa da okulu bitir de ondan sonra yaşa.
Ya şimdi de yaşıyorum ben.
He.
Okuluma da bakıyorum zaten.
İyi hadi bakalım. İttifak nedir?
İttifak nedir? Bilmiyorum. <laughs> Ne bileyim bu tarihte itilaf, ittifak devletleri falan onlar mı?
Evet, evet. Evet.
İttifak yani ittifaktır. Bilmiyorum.
İyi tamam hadi görüşürüz.
<laughs> Tamam.
Merhaba. Telefonu kapat kapat. Hemen kapatmaya hazır. Kimle konuşuyordun?
Ablamla.
Yüzüne kapattın şimdi.
Yüzünü kapatmanı söylemiştim, kapatacağım diye zaten.
Ha kapatıyordun zaten.
Aynen.
Ne iş yapıyorsun?
Öğrenciyim.
İsim?
Ayşe.
Ne öğrencisi?
Psikoloji.
Psikoloji okuyorsun.
Hı hı.
Okuya okuya psikolojin bozulmuş herhalde.
Yok yok.
Uçmuşsun gitmişsin hiç.
<laughs> Yok, iyiyim.
Kaçıncı sınıftasın?
Üçüncü sınıf.
Anladım. İttifak nedir?
İttifak. Grup.
Grup. Evet. Ne yapıyor grup?
İttifak grup. Savaş yapıyorlar.
Tamam.
Başka.
Sonra barışıyorlar.
<laughs> Aynen.
Luna Park'a gidiyorlar.
Estağfurullah. <laughs>
Tamam hadi görüşürüz. Sağ ol.
Ben öğretmenim.
Ne öğretmeni?
Rehberlik.
Siz?
Ben kamuda çalışıyorum, memurum.
İttifak nedir?
İttifak. İttifak birlik demektir.
Katılıyor musunuz?
Katılıyorum.
Teşekkür ederim. Vallahi böyle canımı çektirdim. Bisikletim süresim geldi ya.
Eyvallah abi.
Nasıl?
İyi abi, sen nasılsın?
Güzel mi? Verimli mi? Gel Enes gel çek adamın bisikletini.
Verimli ya maşallah. Çek çek.
Kaç vites?
27.
27. Hiç 27'ye taktın mı?
Taktım.
Nasıl? Hep kaptırıp gidiyor.
Genelde 27'de gidiyorum zaten tabii.
Kaptırıp gidiyorsun.
Tabii.
Anladım. Peki kas
Tek rakibim Türk Hava Yolları.
diyorsun. Her yere bisikletle mi gidiyorsun?
Yani Ali Beyköy'de oturuyorum. Genelde çevreci bir şey yapıyorum. Bisikletle gidiyorum her yere.
Hem spor hem şey değil mi?
Tabii tabii. Hem cebe yararlı hem spor yapmış oluyorum.
Anladım. Hiç kız ayarladın mı bisikletle mesela? Aa ne güzel bisikleti var dedi de.
Yani diyen oldu tabii ki de.
Ama bindirecek yerin yok. İnsan arkaya sepet yapar.
<laughs> Öyle de gerek yok yani.
Onları düşünmek lazım.
Evet.
Peki ittifak nedir?
İttifak.
İttifak devletleri vardı ama ittifak.
Ne demektir ittifak? İşte o ittifak devletleri ittifak yaptı. Ne demek ki onu yaptılar?
İttifak.
Neyse sen biraz pedal çevir.
Orayı fethetmek anlam. Pedal çevir değil mi?
Beyine kan gitsin hadi.
<laughs>
Evet sevgili izleyenler, bugün de programımızın sonuna geldik. Ekrandaki iletişim adreslerinden bizlere ulaşabilir, soru ve önerilerinizi bizlere iletebilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere, hoşça kalın.